Merhabalar, Emineyle Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomdan bir önceki çekimimde bunun modelimizin yıldız tekniğini yapmıştık. Şimdi kutu tekniğini yapacağız. Birlikte yapacağız inşallah. Sizler de arta kalan iplerinizi bu modelde kullanabilirsiniz. Evet, Instagram sayfam Emineyle Örgüler, takip ararsanız sevinirim. Kanalıma yorum ve beğenilerinize abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Burada arta kalan iplerinizi de kullanabilirsiniz. Modelimize hep birlikte başlayalım. Kolay gelsin. Fıstık yaparak modelimize başlıyoruz. Bir tane fıstık yapıyorum. Üç tane zincir çektim. İkinci zincirin içine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir fıstık üstüne. Bu şekilde arkadaşlar otuz tane fıstık yapacağız. Hemen gösteriyorum bu şekilde. Bu şekilde otuz tane fıstık yapacağız. Ben daha önce hazırlamıştım. Hemen ona geçeyim. Gördüğünüz gibi burada otuz tane fıstık yaptım. Bu şekilde modelimiz kutu tekniğiyle yapılıyor. otuz birinci fıstığı beraber yapacağız. Kapatıyorum fıstığı. otuz ikinci fıstığa geçiyorum. Kapatmıyorum. Hemen buradan kutu tekniği çalışıyoruz. Buraya, buraya değil, bir sonraki yere, yuvaya. Bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımızı. Bu şekilde arkadaşlar kutu tekniği şeklinde sonuna kadar geleceğiz. Yani bu şekilde iki sıra öreceğim. Bir tane daha göstereyim, yanlışlık olmasın. Sizler yaparsınız ben eminim ama yeni yapanlar için, yeni başlayan arkadaşlar için ben bu şekillerde ayrıntılı göstermek istedim. Kutu tekniği yapıyoruz. Bu şekilde otuz tane kutumuz olacak. İki sıra yapacağız. Ben daha önce yapmıştım, onu da göstermek istiyorum. Hemen buradan gördüğünüz gibi ben iki sıra hazırladım. Bu şekilde şimdi buradaki modelimi göstereceğim. Bu kısmı yaptım. Bu kısmı hazırlamış oldum yani şu anda gördüğünüz gibi. Burayı hazırladım. Şimdi buradan buradaki ikili olan pomponları daha sonra birleştirdim. Onun yapılışını bir önceki videomda göstermiştim ama birazdan yine gösteririm. Buranın beyazlarını yapacağım zaman gösteririm. Modelimiz bu şekilde kalıyor. Gördüğünüz gibi Bu şekilde modelimiz bir bu taraftan bir de bu taraftan beyaz yerlerini göstereceğim. Hemen buradan. Önce burayı göstereyim. Bu kısmı göstereyim. Buradan arkadaşlar iki tane fıstık bırakıyoruz. Buradan iki tane fıstık bırakıyorum. İkinci fıstığa ipimi sabitliyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Biraz e, videomu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Burada hemen ipimi sabitledim. Bir fıstık yapıyorum. Yine kutu tekniği çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Buraya hemen bir kutu yapıyorum. Üzerine bir fıstık. Kutu yapacağım buraya inşallah. Dur bakalım. Şimdi biraz hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videomun uzamasını da istemiyorum. Bir tane kutu yaptım gördüğünüz gibi. Kapatıyorum kutuyu. Bu şekilde. Burayı yapıyorum arkadaşlar. Burayı yapıyorum. Burada on dört kutu olacak. Yani üstünün fıstık sayısı da on dört olacak. Burayı yapalım. Daha sonra bu, bu şekli. Burayı yaptıktan sonra iki sıra yapacağız. İkinci sırada hemen geri dönüşte iki kutu yapacağız. Tekrar geri döneceğiz. İkişerli kutu olarak ikişerli kutu olarak sonuna kadar, yani burası da on iki sıra olacak. Ama alttaki iki kutuyu saydığımızda on dört sıra olacak. Her iki tarafta on dört sıra olacak beyaz yerlerin. Ben bu şekilde burayı yapayım. Daha sonra hemen buradan burayı da göstereyim arkadaşlar. Burada yine bir tane, iki tane fıstık bırakacağız uç kısımda. Ben burada bir bıraktım ama normalde modelinde iki tane fıstık bırakacağım. Kenardan iki fıstık bırakacağız. Yine bu, bu şekilde yapacağım. Burayı da yapacağız. Beyaz olan yerleri tamamlayacağız arkadaşlar. Kutu tekniğiyle. Burada da on dört sıra. iki tane fıstık bırakıyorum. Bu şekli. Hemen buradan. Buradan iki tane fıstık bırakıyorum. Buraya da bu şekilde bunu yapıyoruz. Bu şekilde bunu yapıyoruz. on dört sıra geliyoruz. Daha sonra on dördüncü sırada dönüyoruz. iki, on dört, on üç, on iki sıra yapıyoruz. Tekrar ikişerli olarak, yani burayı ben hemen göstermek istiyorum. Bu kısmı yapıyoruz. İki defa iki kutu yaptıktan sonra üçüncü kutuda dönüyoruz. İki kutu yapıyoruz. Tekrar burası da bu alt kısmından saydığımız zaman on dört olacak. Buradan da yine en sondan saydığımız zaman burası da on dört olacak. Her iki tarafı da yapalım arkadaşlar. Her iki tarafın beyazlarını da yapalım. Dönüşlerde unutmayalım. Buradaki ikili pomponları yapacağız. İki tane bir fıstık yapıp kapatacağız. Diğer fıstığı yapacağız. O kapattıktan sonra hemen buraya ipimizi dibine, bu yuvanın dibine sabitleyeceğiz. Böyle bu şekilde pomponlar oluyor. Bunları da yapmayı unutmayalım dönüşlerde. Ben sizin bildiğinize inanıyorum arkadaşlar. Ben de bu şekilde çok kısa olarak göstermek istedim. Yapabileceğiniz bir model.
Evet, ama bu kısımları açık olarak göstereceğim. Burada çünkü biraz her dönüşlerde eksiltmeler var. O eksiltmeleri göstermek için buraları tamamıyla göstereceğim zaten. Her iki tarafı da. Evet, sizler yapın arkadaşlar, ben de yapayım. Modelimize daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, ben de bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi bu beyaz yerlerini tamamladım. on dört sıra bu şekilde buraya kadar, on dört sıra buraya kadar. Buradaki lütfen şeyleri unutmayalım. Burada yapılan e, bu iki fıstık üst üste olan pompon yerlerini unutmayalım. Onun şimdi yapılışını ben tekrar size burada dönerken göstereceğim. E, bu tarafı da yaptım. Bu şekilde göstereyim ben. Hemen buradan başlıyorum. İpimi alayım. Burayı. Burayı göstereceğim. Bu beyaz yerlerden sonra gelen mavi yeri göstereceğim. Sizler yaparsınız arkadaşlar, ben eminim. Çok güzel yaparsınız. Burada hemen elime alıyorum bu şekilde. İki tane fıstık bırakıyorum. Gördüğünüz gibi iki fıstık bırakıyorum. İkinci fıstığın dibine ipimi sabitliyorum. Evet. Yine aynı kutu tekniği çalışıyoruz. Bir fıstık yaptım. Kapatacağım bu fıstığı. Gördüğünüz gibi. Bir fıstık üstüne. Sizler istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Arta kalan iplerinizi de kullanırsınız. Bu model arta kalan ipleri kullanmak için de uygun bir model. Kapattım tığımdaki iki fıstığı. Tekrar devam ediyorum. Kutu tekniği çalışıyoruz. Hemen karşıya bir fıstık. Sizler arkadaşlar sonuna kadar gelin. Ben de geleyim. Bu şekilde devam edin. Gösterdiğim şekilde. Yalnız burada bir tane burada bir tane fıstık olana kadar yapın. Buradaki birleştirme yerini göstereceğim. Yanlışlık olmasın yapılırken. Size de sıkıntı olmasın. Evet, siz de benimle beraber devam edin. Ben de bitireyim. Devam ederiz. Evet, bir fıstık üstüne yapıyorum. Bir fıstık hemen buraya yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu arada bir fıstık var. Bir fıstık da hemen karşıya. Bu araya değil, buraya. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Tığımdaki üç fıstığı gördüğünüz gibi bu şekilde topluyorum.
Bir fıstık yapıyorum hemen buraya. Bir fıstık da karşıya yapacağım. Dönüşünü göstereceğim. Buraya. Hemen bir fıstık karşıya, buraya üstüne. Yuvaya diyelim daha doğrusu. Yanlışlık olmasın. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Tığımdaki iki fıstığı topluyorum. Çeviriyorum örgümü. Aynı işlemle devam ediyoruz. Kutu tekniği işlemiyle burayı göstereyim. Devam edeceğiz. Bir tane buraya yapayım. Bu şekilde arkadaşlar sona kadar devam edelim. Bu şekilde buraya kadar devam edelim. Bu arada bunun üstü on iki fıstık oluyor, unutmayalım. Şu anda on iki fıstık yapılacak. Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet, on iki fıstık bir alttaydı. Burası on fıstık. Tamam. Bu şekilde doğru. Evet, ben sona kadar geldim. Bu arada fıstıklarımızı hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Unutmayalım, üstü on, on fıstık olacak. Hemen burada arkadaşlar burayı göstereceğim. Böyle bir küçük pompon yapacağız kenarlarına. Bir tane fıstık yapıyorum. Biraz fıstığımızı dolgulu yapalım. Kapatıyorum. Bir fıstık yine üzerine yapıyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Hemen dibine sabitliyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Hatta iki tane zincir çekeyim. İpimi burada kesiyorum. Şöyle biraz geniş keseyim. Evet, bu şekilde burayı göstermek için ben sona kadar devam ettim. Kısa olarak. Orayı daha sonra saklarım. Burada şimdi arkadaşlar iki tane fıstık bırakacağız tekrar. İki fıstık bırakacağız. İp değişimi yapacağız tabii. Ben hemen yapayım. Sarı ipimle devam ediyorum bu arada. Sizler istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben sarı ipimle hemen buraya sabitliyorum. Buradaki yapmış olduğum işlemlerin aynısını yapacağım. Bu, bu defa burada sekiz tane fıstık kalacak. Hemen burada iki fıstık bırakıyorum. Gördüğünüz gibi son kısımda iki fıstık bırakıyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. Bir tane fıstık yapıyorum.
Bir fıstık üstüne, bir fıstık karşıya. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Burayı göstermiştim. Birleştirme yerini de gösterdim. Burada fıstığımızı aldıktan sonra bu kısımda üstüne alacağız. Buraya batacağız ve kapatmadan hemen buraya, gördüğünüz bu yuvaya batacağız tekrar dönüşte. Bu şekilde arkadaşlar dönerken de yine buraya da batacağız. İkili olarak, yani böyle ikili fıstık halinde iki sıra yapacağız. Unutmayalım bunu, oraya bu köşeye geldiğimizde bunu da yapmaya unutmayalım. Bu şekilde yapacağız. Sizler yapın arkadaşlar, ben de yapayım. Devam edelim örgümüze. Evet, bu sarı kısmını bitirdim. Burayı yapacağım. Şimdi bu kısmı yapacağız. Beraber yapacağız. Orayı göstereceğim. Hemen ipimi buradan sabitliyorum. İki tane fıstık bırakıyorum. Buradan sabitliyorum ipimi. Bir tane fıstık yapıyorum. Modelimizi bu şekilde bir katlayayım ben. Bir fıstık üstüne. Biraz ipim kalın, üçlü dolduruyorum genelde. Bazen dörtte yapabiliyorum hızlı yaptığım zaman. Bu kısmı biraz detaylı göstermek istiyorum arkadaşlar. Kutu tekniği yapıyoruz. Bu şekilde sona kadar gideceğiz. Ama ben göstermek istiyorum dönüş yerlerini.
Bir fıstık buraya yapıyorum. Bir fıstık karşıya. Az önce gösterdiğim gibi bir fıstık da hemen diğer fıstığın üstüne, buraya, buradaki yuvaya yapıyorum. Evet, bu üç fıstığımı topluyorum bu şekilde. Bir tane fıstık yapıyorum buraya. Bir fıstık da karşıya. Buraya yapıyorum. Topladım, çevirdim örgümü. Devam ediyoruz. Bir fıstık karşıya. Burada ben eksiltme yerini göstermek için burayı biraz uzun tuttum arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. Yoksa diğer yerler birbirine benziyor. Yani yapmakta zorluk çekmezsiniz. Fakat burada şaşırmayalım diye biraz uzun tutmak istedim. Eksiltme işlemi yapacağız burada. Hemen buraya da bir fıstık. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyorum. Bir fıstık da buraya. Artık ilerlemeyeceğiz. Çünkü kesme işlemi yapıyorum. Evet, buraya kadar geldik. Bir zincir çektik. Gördüğünüz gibi bu ikinci sıramızda. Hemen burada bir tane kalıyor. Burayı yapmayacağız. Çeviriyorum. Yalnız burada bir tane örümcek yapacağım. Bu şekilde bir örümcek yaptım ve hemen bir fıstık ileriye geçiş yapıyorum. Bu şekilde bir fıstık ileriye geçiş yaptım. Hemen burada bir zincir çektim. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Ben de şaşırmayayım. Kapatıyorum fıstığı. Bir fıstık yukarıya. Bir fıstık da buraya karşıya.
Bu şekilde arkadaşlar tığımdaki iki fıstığı topladım. Devam ediyorum yine. Hemen bir fıstık buraya. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu eksiltme yerlerini gösterdim ben size. Eğer şaşırırsanız arkadaşlar videoyu yavaşlatabilirsiniz veya geriye alarak tekrar bakabilirsiniz. Yani hızlı yapmamaya çalışıyorum ama çok da uzun tutmak istemiyorum videomu. Gördüğünüz gibi bir fıstık buraya yaptım. Bir fıstık da buraya ve karşıya geçiş yapacağım. Bu şekilde buraya. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Bu üç fıstığı, tığımdaki üç fıstığı topluyorum. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bir zincir çektim. Hemen buraya bir fıstık yaptım. Aynı işlemler, az önce gösterdiğimin aynı işlemlerini devam edeceğiz. Tekrar göstereyim ben. Buralarda yanlışlık olmasın. Çeviriyorum örgümü. Bir fıstık da karşıya. İki fıstığı topluyorum. Burada yine e, eksiltme işlemi yapacağız. Orayı tekrar göstereyim. Buraya kadar geldim. Burada eksiltme işlemi yapıyorum tekrar. Evet, gördüğünüz gibi ilerlemiyorum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Bir örümcek, bir zincir, tekrar ileriye geçiş işlemi yaptım. Gördüğünüz gibi bir fıstık ileriye geçtim. Tekrar buraya bir fıstık. Kapatıyorum fıstığı. Bir tane daha yapıyorum üzerine. Hemen buraya bir fıstık. Gördüğünüz gibi karşıya bir fıstık. Buraya. Karşı yuvaya bir fıstık yapıyorum.
üç fıstığı topluyorum. Tekrar bir fıstık yapıyorum buraya. Bir fıstık da karşıya buraya. Evet, iki tane fıstık kalacaktı zaten. Buradaki fıstık bırakıyoruz. Hemen iki fıstığı toparlayayım. Evet, iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir tane de olur. İki zincir de çekebilirsiniz. Ben bir tane zincir tekrar söktüm. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kısımda bu şekilde olacak. Yani burayı yaptık biz. Burayı yaptık, gösterdim. Gördüğünüz gibi bu kısmı yaptık. Diğer yerleri de bu şekilde yapacağız. Hemen buraya geçeyim. Ben bu, şu örgümü bir açayım burada. Buradaki yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını burada yapacağız. Az önce gösterdim. Biz burayı yaptık şu anda. Bu şekilde tutayım ben. Evet, gördüğünüz gibi hemen bu şekilde bu kısımları yaptık. Şöyle çevireyim. Daha sonra temizliğini yaparım. Burayı yaptık biz arkadaşlar. Yine aynı bu şekilde burayı yapacağız. Burayı yaparken de hemen ben e, tarif etmek istiyorum. E, mavi kısımlar bu şekilde yatay olarak gelecek. Buradan başlayacağız. Buradan başlayacağız ve ileriye kadar bu mavi kısımları yapacağız. Burayı, bu kısımları yapacağız. Sonra sarıyı, sonra gösterdim. Buradaki işlemlerin aynısını burada yapacağız. Tekrar burada buradan başladığımız yerleri yaptıktan sonra yatay olarak yapacağız, unutmayalım. Burada da burada yatay olduğu için bu şekilde yapacağız. Yani buradan başlayacağız yine ama bu şekilde, böyle böyle değil. Yine bu beyaz beyaz kısmın, kısmından yapacağız. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle elime alayım ben. Bu kısımları da bu şey, burada yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız arkadaşlar. Sadece modeli böyle tutarak bakabilirsiniz. Yine bunu bu dikey olarak yaptık biz. Burayı da yine aynı bu şekilde yapacağız. Tığım dolaştı. Şöyle. Burayı da bu şekilde yatay, buraya doğru yatay olarak yapacağız. Yine aynı. Burada hemen bu kahverenginin üzerinden başlayacağız. Yine burada iki tane fıstık kalacak. Bu şekilde yapacağız. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını bu şekillerde de yapacağız. Buralarda da yapacağız. Evet, ben de yapayım. Sizler de yapın. Eğer şaşırırsanız arkadaşlar ben bunu bu şekilde tutuyorum. Şaşırırsanız bu resmimize bu şekilde bakarsınız. Yani yön olarak yanlışlık olmasın. Ben de bu yönleri yapayım. Sizler de yapın. Devam, sonra buradaki yapmış olduğumuz şeyleri de bu pomponları da göstereyim. Örgümüze bu şekilde devam edelim.
Evet arkadaşlar, ben bitirdim gördüğünüz gibi. Burada sadece önemli olan sıraları şaşırmamak. Bu şekilde. Şurada iki tane e, böyle pomponlar bıraktım. Onları bir tanesini birlikte yapalım. Hemen göstermek istiyorum. Şöyle elime alayım. Bir tane bu ikili e, fıstığı bırakacağız. İkinci fıstığa ipimi sabitliyorum. Buraya. Buraya ikinci sıraya. Şöyle göstermek istiyorum. Yanlışlık olmasın. Hemen buraya ipimi sabitliyorum gördüğünüz gibi. Şöyle öne alayım. Bir tane zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Böyle dolgulu bir fıstık yapıyorum. Yani kenarda böyle süsü olduğu için bunların kenar oyası bunlar oluyor arkadaşlar. Kenar oyasına gerek kalmıyor modelimizde. Bir fıstık da üzerine yapıyorum. Burayı bu şekilde göstereyim. Bir tane daha yapayım. Böyle biraz dolgun dolgun olsun. Tığımdaki fıstığı bu şekilde topluyorum ve hemen gördüğünüz gibi burayı burada kaydırma yöntemiyle ipimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Burada ben ipimi koparacağım. Bu şekilde yapacağız. Diğer tarafa da yapacağız. Onu göstereyim. Bu yapmış bu yapmış olduğumun aynısını buraya da. Burayı bırakıp ikinci sıraya. Buraya da yapacağız. Onu ben daha sonra yapayım. Zamanınızı almak istemiyorum. Şöyle açayım. Evet arkadaşlar, ben bunu daha önce yaptıklarımı da göstereyim. Ee, bildiğiniz gibi bir önceki videomda böyle yıldız tekniğini yapmıştım. Çok güzel oldu gerçekten. Ee, boyutları çok güzel, yani tam bir lif boyutunda. Ee, çok büyük değil, çok da küçük değil. Ebat olarak çok güzel. Bu da ben daha önce model çıkarmak için yapmıştım. Elimde kalsın diye biliyorsunuz. E, tasarım yapmak için önce bir tane yedekten çıkarmak gerekiyor. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni modellerde, yeni tasarımlarda görüşmek üzere. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.